Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karantina günlerinde sıkılırsanız hangi filmleri izleyebileceğinizi göstereceğim. YouTube'umuza girelim. İlk olarak benim her zaman izlediğim her zaman izlediğim Sihirli Annem. Yani şu an yedinci sezonun son bölümündeyim. Çok güzel arkadaşlar, izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bakın ilk başta şunu yapma, şu, şu bölümleri izleyin.
Var mı senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Yani şu şunları izlemeyin. Yani şu ellinci bölüm var ya.
İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
ellinci bölüm. Bak şöyle yazanları izlemeyin arkadaşlar. Şöyle. Bölüm elli yazıyor ya.
Var mı senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Öyle yazanları ilk başta izlemeyeceksiniz. Onlar altı ve yedinci sezonunkiler. İlk başta şunları izleyeceksiniz bakın. Şu.
İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Ben hatta size göstereyim.
Şimdi çıkıp sana özlemedim desem yalan, çünkü kızım sen bir yana, bütün dünya bir yana.
İlk bunları izleyeceksiniz arkadaşlar. Şu yüz on altıncı bölüm var ya. Böyle yazanları izleyeceksiniz ilk başta.
İste hemen bu kalemim sana destan yazar.
Bu da yüz otuz birde bitiyor bölümleri.
Ölüyorum tam önünde, anla gel yapma naz.
Normali.
Artık dayanamaz kalbim durdu buna pek.
Sonra beşinci sezon e, elli, ellide bitiyor.
İkimizi de yakıp kavuracak bu ateş.
Bayağı.
Yine gideceksen söyle, neden dilin susar hep.
yedinci sezonda da şeyde bitiyor. yüz yüz yirmide bitiyor.
Ezberledim tüm yalanları sanki buna değdi.
Evet arkadaşlar. Normalleri böyle.
Senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Bölümleri böyle yazıyor. Şöyle yazıyor. yüz on altıncı bölüm böyle yazıyor.
İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Şimdi bunları izleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle yazıyor. Böyle yazanları izlemeyin. Bölüm elli falan izlemeyin. Ondan sonra birinci bölüm, ben birinci bölümden yedinci sezona kadar geldim.
Var mı senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Şimdi buraya
İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Sihirli Annem yazdım. Buraya şimdi beşinci sezon. Tamam. beşinci sezonda beşinci sezona geldiğinizde altıncı birden kim kaça kadar? Birden birden yirmi bire kadar tüm bölümleri izleyebilirsiniz. altıncı sezonda e, altıdan bak direkt böyle izleyeceğiniz için birden yirmi bire kadar beşinci sezon.
Reddettim dünyanın tüm renklerini, bir kenara koydum şu hayatın tüm zevklerini.
Sonra altıncı sezonda yirmi birden kaça kadardı hatırlamıyorum ya.
Senle tattım aşkın tüm zevklerini, zaten aşk dediğin çile çekip gülmek değil mi?
Hatırlamıyorum işte. yedinci sezonda zaten ondan yüz yediye kadar ben izliyorum bakın en son ellinci bölümde kalmışım.
Vazgeçmem bile bile yarı yoldan, sensiz hiçbir şeyin tadı yok ya. Gecemi gündüzüme katıyor aşk, kaybettim kendimi arıyorum.
ellinci sezon ellinci bölüm. Hatta ben size bir şey göstereceğim. Abone, ben bunu yedinci sezona abone miyim?
Senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Abone olsam bunların kanalıma girelim.
İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Kanalıma gidelim.
Var mı senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Arkadaşlar Sihirli Annem kanalına girdiniz. Tuğçe özel sahneler. En güzel klipler.
İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Çilek özel sahneler. Sihirli Annem beşinci sezon, evet. beşinci sezon dediğim gibi yirmi bire kadar var. on ikiye mi? Ha, altıncı sezon yirmi ikiye kadar var. Çok özür dilerim. altıncı sezon yirmi. Yok lan, ben full yanlış söylemişim, pardon. Hepsini izledim, ben şu an ellideyim. Düşünün. elli kaçıncı sezona giriyor? elli yedinci sezona giriyor.
Eli nereden? Aman eli bir yerde işte. Yedi, yedinci sezon. İşte arkadaşlar size bir bölümünü söyleyeyim bakın. Ben yüzüncü bölümü çok merak ettim, izledim şu tipten, kraliçenin şu tipinden dolayı. Periliçenin işte, Periliçe, kraliçe ne ya? Periliçenin dolayı. Sonra bunu izledim, sonra yüz bir izledim yanlışlıkla. yüz bir yanlışlıkla bastım. Ben de geri çıkmayayım izleyeyim dedim. Betüş öyle meraklı düşününce İnci abla yani çok meraklı düşünüyor. Ben de izleyeyim dedim. yüz üçü de izledim. Ama diğerlerini izlemedim. Şimdi diğer filmimiz. Ne kadar faydalı olur ama bilmiyorum ama ben bazen izliyorum. Sözü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer filmimiz, son filmimiz. En güzel diyemem. Benim, benim için en güzel film <coughs> şu sıralarda Sihirli Annem. Arkadaşlar Mucize Doktor. Seviyorum Mucize Doktor'u da izleyebilirsiniz. Mucize Doktor. Ve son olarak bir YouTuber söyleyeceğim. Yani bizi güldürüyor, eğlendiriyor. Son üç YouTuber. Son üç YouTuber arkadaşlar. İlki Enes Batur. Abone değil miyim lan? Abone miyim? Bu da başka bir kanal herhalde. Abone olun. Tamam. Enes Batur'u da izleyebilirsiniz. Yani izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel videolar var. Şimdi bir başka bir YouTuber Alper Rende arkadaşlar. Alper Rende arkadaşlar. Şimdi son YouTuber Y B C ve Laz Ali abimiz. Günlük video atıyorlar. Yani o yüzden full izliyorum. Çoğu videosuna like attım yani. Çoğu videosuna bakın. Bir video atacağım, like'lıdır kesin. Bu video like'lı mıdır acaba? Neyse. Karıştırmayalım. Şimdi Berat Ali Yılmaz var. Aboneyim ona da. Gerek yok yani göstermeye. Ama eskiden en çok takip ettiğim YouTuber, ama çok eskiden Bunu da izleyebilirsiniz ama korkmak istiyorsanız izleyin. Çünkü artık bir, bir oyun videosu çekiyor. Oyun adını neydi unuttum. Canlı yayınlara giriyor ve çok güzel bir oyun çekiyor. Yani şu bak. Dead by. Çok güzel oyun. Ben kork biraz korkunç. Çok az bir korkunç. Ama korkmayın yani oyun. Çocuklar için biraz korkabilir. Ama ben korkmuyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Sizi videosuz bırakmamak için gittim böyle bir içerik bulmaya çalıştım. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar son olarak da yani bir kanal daha göster. Son olarak da benim kanalım. Bakın en son videoyu yedi saat önce atmışım. Arkadaşlar bu arada benim tüm videolar çıkmıyor. Bunu yapmak için bak şurada yüklemeler kısmı var. Yüklemeler kısmına basıp tüm videolarımdan tüm videolarımı burada görebilirsiniz. Bakın en son videom yedi saat önce. Şimdi bir video, bir, bir video daha atacağım. Bu videoyu atacağım. Neden diye sorarsanız, çünkü ben en son videom iki gün önceydi. Onu atmadan önce. iki gün boyunca video atmadığım için de atmam gerekti. Yani bakın. Son üç videom full karakter çıkınca çıldıran çocuklar. Karakter çıkınca çıldıran çocuklar. Karakter çıkınca çıldıran çocuklar. Ve dördüncü bölüm gelecek. İnşallah. Evet. Görüşmek üzere. Bye.